Herkese merhabalar. Bu videoda yaptığımız bir oto servis sisteminin tanıtımını yapacağım. Yaptığımız sistem aslında kullanış olarak oldukça kullanılabilir ve basit bir sistem. Ee, şu şekilde öncelikle bir tanımlamalar, şöyle bir ana formumuz var. Ana formun içerisinde araç listelerimizi ve cari listemizi tanımlayacağımız alanlarımız var. Yukarıda butonlarımız var. Buradan araç kartı ekleyebiliriz veya cari ekleme işlemlerini yapabiliriz. Bunları zaten ayrıca araç listesine girdiğimizde veya cari listesine girdiğimizde buradan da tekrardan yeni cari ekle veya araç ekle gibi işlemlerden tekrardan yapabiliyoruz. Onun haricinde sayfalarımızı öncelikle inceleyelim. Mesela burada cari listesi sayfamıza baktığımızda yeni cari eklediğimizde zaten cari kodunu, adını, e, telefon ve cari tipini seçerek burada yeni cari kayıt işlemini yapabiliyoruz. Bunları ayrıca tekrardan düzenleme ve silme işlemlerini de yapabiliyoruz. Buradan bu cariye ait olan servis kayıtlarını da görüntüleyebiliyoruz. Ödeme alma, ödeme yapma gibi işlemlerimizi yaparak şuradaki P D F aktarmayla da burada tabloda olan verilerin hepsini P D F olarak aktarabiliriz. Yani sadece müşteri dediğimizde de müşterileri sadece P D F olarak aktarabiliyoruz. Örnek olarak bir tane aktaralım. P D F aktar dedim. Konumunu seçtikten sonra kaydet diyorum. Daha sonra kendisi P D F olarak aktarıyor. Aktardıktan sonra tamam diyorum. Otomatik olarak zaten açmış oluyor. Şu şekilde cari listemizi sadece müşterileri burada bize aktarmış oldu. İki tane kayıt listeleniyor dedi. Toplam borç, toplam alacak ve genel bakiye olarak da altta özet olarak bize belirtmiş oldu. Burada aynı işlemi araç listesi için de yapabiliyoruz. Yani P D F aktarma işlemlerini araç listesi için de yapabiliyoruz. Araç listesinde de sadece aracın da yine servis kayıtlarını burada görüntüleyebiliyoruz. İki tane mesela bunun servis kaydı var. Yani buradakiyle farkı burada cari adına kayıtlı olan kaç tane araç varsa hepsini servis hareketleri olarak tıkladığımızda servis hareketleri bu cari kaydı, yani cari adına kayıtlı olan bütün araçları burada görebiliyoruz. Araç listesinde sadece tek bir araca göre servis kayıtlarını burada görüntüleyebiliyoruz. Bunların haricinde burada e, ödeme hareketlerimiz var. Bu carilerle ilgili ödemelerin yer aldığı, bilgilerin yer aldığı kısımlar burada var. Burada yaptığımız ödemeleri şurada mesela cari listesinde ödeme al veya ödeme yap dediğimizdeki yaptığımız işlemleri görebiliriz. Bir de servis bedeli olarak eklenen tutarları burada görüntüleyebiliyoruz. Ödeme alma, ödeme yapma gibi işlemleri burada tekrardan kaydı düzenleme ve silme işlemleri de yapabiliyoruz. Mesela servis bedelini burada tabii ki de silemiyoruz ama manuel olarak eklediğimiz ödeme alma ve ödeme yapma gibi işlemleri buradan silip düzenleme işlemleri yapabiliyoruz. Detay görüntülemesini de yine buradan yapabiliriz. Mesela buradaki servis bedeli olanı seçip detay görüntüle dediğimde iş emri formunu tekrardan açıyor. Detay olarak bize gösteriyor ne için bu bedelin yansıtıldığını burada görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca bu sayfayı da yine P D F olarak aktarabiliriz. Mesela örnek olarak hemen aktaralım bir tane.
Masaüstü seçiliyken kaydet diyorum. P D F aktarma işlemi başarılı dedi. Tamam diyorum. Hemen otomatik olarak zaten açıyor. Ödeme hareketleri raporu olarak da burada toplam rapor bize gelmiş oluyor. Yani burada mesela sadece e, Fatih yazdığım zaman Fatih Öz'ün mesela bütün belgelerini burada tekrardan P D F aktar dediğimde tarihine göre tabii burada bize aktarmış oluyor. Gördüğümüz gibi sadece listede olan verileri yani bize aktarıyor. Tarih aralığı da zaten burada belirtilmiş. Toplam bakiye raporu da burada görüntülenebiliyor. Bunun haricinde burada servis ekranımız var. Yani servise giriş ekleme kısmımız var. Kayıt kabulümüz ve onaylı kayıtlarımızın olduğu alanımız var. Şimdi servise giriş ekle dediğimizde burada emre oluştur dediğimizde zaten sırayla aslında kendisi belirtmiş oluyor. En az bir işlem ekleyin diyor. Eklem, işlem eklemek istediğimde önce bir araç seçimi yapmanız gerekiyor diyor. Araç seçimi yapmanız gerektiğinde de cari seçmeniz gerekiyor diyor. Yani ilk başta cari seçiminden başlamanız gerekiyor. Cariyi seçtikten sonra o cariye ait olan sadece araçları burada bize listeliyor. Yani diğer carileri de seçtiğimizde sadece onun aracı, yani o cariye kayıtlı olan araçlar burada listelenmiş oluyor. Mesela bunda iki tane kayıt var. İkisi de burada görüntülenebiliyor. Bir de burada mesela seçeceğimiz caride gelip burada tekrardan cari, yeni cari ekle dememize gerek yok. Servis girişi ekleme kısmında burada seçeceğimiz zaman yoksa eğer o cari, buradan yeni ekle dediğimizde de yeni carini, yeni cariyi buraya ekleyebiliyoruz. Ekledikten sonra zaten hiçbir aracı olmuyor ama onu yine e, seçme ekranından, mesela araç seçme ekranından yeni ekle dediğimizde ona o cariye ait yeni bir araç da burada ekleyebiliyoruz. Aracı ekledikten sonra zaten seçimini yapıyoruz. Seçimi yaptıktan sonra da burada işlem açıklaması ve tutarlarını, açıklamalarını doğrudan girebiliyoruz. Mesela burada deneme diyelim, beş yüz diyelim, tutarına ekle dedim. Hemen işlem sayısı ve toplam işlem tutarım zaten artmış oldu. Mesela diğer dedim, iki yüz elli dedim, buna ekle dedim. Açıklamasını istersek tabi yazabiliriz. Onları yazdıktan sonra bunları ekliyoruz teker teker. Daha sonra emri oluştur diyebilirim. İşlemleri temizle. P D F aktarma işlemim de var. Bu sayfayı tamamen P D F'e aktarabiliyorum. Mesela emri oluştur diyelim. Evet diyelim. Servis kaydı başarıyla oluşturuldu dedi. Tamam diyorum. Bu sayfayı kapatmış oldu. Kayıt kabulü de şurada iki olmuş oldu. Yani iki tane kayıt kabulde bizim aracımız var. Daha önce ben deneme verisi olarak bunu girdiğim için o da burada şu an. Mesela şunu hatta silelim. Bunu silmiş olduk. Şu an sadece bu kaydımız kayıt kabulde bulunuyor. Şimdi burada kaydı onayla dediğimizde doğrudan kaydı onaylayıp onaylı kayıtlar içerisine atabiliyor. Kayıt kabule tekrardan gelelim. Şimdi bu araç mesela kaydı düzenle dediğimde tekrardan buraya işlemler ekleyebiliyoruz. Tekrar işlem ekleyip güncelle dediğimde mesela malzeme dedim.
beş bin dedim. Malzemeler alındı yazalım. Mesela bunu da tekrardan buraya ekledim. Güncelle diyorum. Yani araç servisteyken burada tekrardan gelip burada güncellemelerini yapabiliyorum. Aşağıda da bir özet tablo, yani özet kısmımız var. Bir adet kaydımız var. Toplam tutar beş bin yedi yüz elli olarak orada görüntüleniyor. Detay görüntüle dediğimde herhangi bir işlem yapamıyorum. Sadece P D F aktarma işlemi yapabilirim. Ve diğer butonlarım aktif değil. Sadece kaydı düzenle dediğimde buna tekrardan işlemler, e, işlem için giriş yapabiliyorum. Burada ayrıca geçmiş servis kayıtlarını da görüntüleyebiliyoruz. Bunu seçtim. Mesela servis işlemleri bu, e, işlemlerle sınırlı. Sadece bu kadar. Başka bir işlem olmayacak. O zaman bunu geliyorum. Kaydı onayla diyorum. Onaylansın mı diyor. Evet dediğimde kayıt onaylanmış oluyor. Kayıt onayı tamamlandı diyor. Tutar cari borcuna eklendi diyor. Onaylı kayıtlardan işlemlerinize devam edebilirsiniz diye de bilgi vermiş oluyor. Yani şuradaki beş bin yedi yüz elli Mustafa Can carisine borç olarak eklenmiş oldu. Cari listesine bakalım. Mustafa Can'da beş bin yedi yüz elli daha borç eklenmiş oluyor. Hatta ödeme hareketlerinden de onu zaten burada görebiliyorum. Mesela servis bedeli olarak beş bin yedi yüz elli Mustafa Can'a eklenmiş burada. O, e, onayladığımız kayıt nereye gitmiş oluyor? Burada onaylı kayıtlara gelmiş oluyor artık. Onaylı kayıtlarda da zaten sayfayı açtığımızda öncelikle yedi günlük tarih filtreleniyor. Son yedi günde yaptığımız işlemler burada filtrelenmiş oluyor. Onaylanmış olan işlemleri burada görebiliyoruz. Buradaki kayıtlarda ne yapabiliriz? Kaydı silme işlemi yapabiliyoruz. Yani buradaki borcu cariden de silebiliriz. Servisten de çıkışını yapabiliriz. Bir de detay görüntüleme kısmımız var. Bunların, yani şuradaki verilerin detaylarını tekrardan görüntüleyebiliyoruz. Mesela geldik. Biraz önce oluşturduğumuz carinin, e, servis kaydını detay görüntüle dedim ve bunun detaylarını ben P D F olarak aktarmak istiyorum. Hemen P D F aktar diyorum. Masaüstünü seçip kaydet dediğimde P D F aktarma işlemi yapılıyor. P D F tamamlandı diyor. Tamam diyorum. Açtığımda da burada servis kaydının detaylarını görüntüleyebiliyorum. Açıklama sadece bunu da yazdığımız için bunda var. Diğerlerinde yok. Yukarıda zaten müşteri bilgilerimiz var. İşlem açıklamaları, tutar ve toplam tutarımız da burada yazıyor. Aktardığımız tarih de burada yazıyor. Bir de aşağıda imza alanımız var. Bu şekilde servis işlem bilgilerini de aktarabiliyoruz. Bunu da hemen kapatıyorum. Burada zaten başka bir işlem olarak sadece ödeme alma işlemi var. Bu sayfadan da ödeme alma işlemini yapabiliyoruz. Yani cari listesine gelip tekrardan cari seçip ödeme al demek yerine doğrudan onaylı kayıtlarda mesela Mustafa Can için ödeme al diyebilirim. Nakit, kredi kartı veya havale olarak seçtikten sonra mesela nakit diyelim. Zaten sekiz bin beş yüz liralık borcu var. Mesela beş bin T L'lik bir ödeme alalım. Kaydediyorum. Evet dediğimde de carinin borcundan düşmüş oluyor. Yani burada cari listesinde Mustafa Can'dan o borç düşmüş oluyor. Bu sayfada tüm işlemler sayfasında bir de P D F aktarma butonumuz var. Yine tablodaki verileri burada herhangi bir filtre yaptıysak o filtreye göre veya tüm verileri de P D F aktar dediğimizde yine hemen P D F'e aktarabiliyoruz.
P D F aktarıldı. Tamam diyorum. Baktığımda tekrardan servis kayıtları raporu tarih aralığına göre burada detaylı olarak görüntüleyebiliyoruz. Yani servisimizde bunların, bu araçların hepsi onaylanmış oluyor. Yani otuz beş bin dört yüz yetmiş lira bu tarihler arasında gelir elde etmişiz gibi buradan yorumlayabiliriz. Bu sayfa haricinde bir de randevu sayfamız var. Randevu ekleyebiliriz. Yani randevu ekle dediğimizde cari ve aracı seçmiş oluyoruz burada. Mesela bir tane cariyi seçiyorum. Aracını seçiyorum. Tarih olarak e, randevu tarihini burada belirtiyoruz. Mesela on ikisi dedikten sonra kaydediyorum. Kayıt ettikten sonra burada randevum gözüküyor. Hatta şu ana sayfada da randevu bir olarak gözükmüş oluyor. Randevuya girdiğimde mesela e, bu tarih geldi varsayıyorum. Yeni servis girişi dediğimde aynı carinin bütün verilerini buraya atıyor ve işlem olarak burada tekrardan giriş yapabiliyoruz. Burada işlemlerin hepsini detaylı olarak aslında ilk mesela servise araç girdiğinde girmemize gerek olmuyor. Mesela bakım diyelim. Bakım dedikten sonra işlem tutarına sıfır diyorum, ekle diyorum. Çünkü henüz aracın ne olacağı belli değil. Mesela emri oluştur dedim. Evet dedim. Servis kaydını oluşturmuş olduk. İşlem yapılan kayıt listesinden kaldırılsın mı diyor. Evet dediğimde buradaki kaldırılmış oluyor. Hayır dediğimde kaldırmamış oluyor mesela. Ama randevuyu oluşturduğumuz için bunu tekrardan seçtik. Kaydı sil dedikten sonra seçilen randevu listeden kaldırılacak. Onaylıyor musunuz diyor. Evet dediğimde de kayıt başarıyla silindi olarak burada gözüküyor. Kayıt da randevudan kaldırılmış oldu. Nereye gelmiş oldu? Kayıt kabule gelmiş oldu. Biraz önce eklediğimiz için kayıt kabulü de şu an orada gözüküyor. Mesela buna kaydı düzenle diyorum. Bakım işlemini yaptık. Ne yapacağız? Bunu burada hemen çift tıklayarak kaldırıyorum. Ne işlem yaptıysak mesela işçilik dedik. beş bin dedim, beş yüz dedim, ekle dedim. Güncelle dediğimde de bunu tekrardan bize güncellemiş oluyor. Bu şekilde randevularımızı da kontrol edebiliriz. Kaydı düzenleme, silme, filtreleme gibi işlemlerde zaten randevu sayfasında da yapabiliyoruz. Bir de burada araç geçmişi sorgulama gibi bir butonumuz var. Burada hızlı bir şekilde aracımızı sorgulayabiliriz. Mesela bu carinin içerisindeki araçlara baktığımda bir tane aracı var. Bunu seçiyorum. Seçtiğim zaman iki tane servis girişi olmuş bu aracın. Mesela on iki binlik kaydına detay görüntüle dediğimde bütün detaylarını burada görüntüleyebiliyorum. Örnek olarak burada verileri ben işlemişim. Bu verileri görebiliyorum. P D F aktar dediğimde de bu verilerin aynısını tekrardan P D F olarak aktarmış oluyoruz. Tamam diyorum. Servis işlem bilgileri olarak buraya gelmiş oldu. Müşteri bilgileri yapılan işlemlerde buraya eklenmiş oluyor. Bunları bu şekilde de P D F'e aktarabilirim. Yani servis kayıtlarından yine bunu da mesela görüntülerim. Burada ne yapılmışsa P D F aktar dediğimde aktarabiliyorum. Burada araç geçmişi dediğimde kısa yoldan doğrudan carinin mesela Mustafa Can'ın araçları bunlar veya diğer cari Ahmet Can'dan araçları bunlar. Bunların hepsinin sorgulamasını teker teker yapabilirim. Mesela bu araca şu an kayıtlı olan bir servis işlemim yok. Şimdi sayfayı kapatıyorum. Araç geçmişi bu şekilde. Bir de burada kasa sayfamız var. Kasa sayfasında da İlk giriş yaptığımızda zaten günlük olarak burada tarih seçilmiş oluyor. Başlangıç ve bitiş olarak tarihimiz seçili. Bugün için sadece bir tane işlemimiz var. beş bin yedi yüz elli olarak çıkış gözüküyor. Yani servis işlemi beş bin yedi yüz elli lira para kazanmışız. Ama ödemesini almamışız. Şu an buraya yani henüz ödemesi girilmemiş. Mesela kısa tarihten ben bu haftayı seçtiğimde bu haftanın bütün verilerini bana getirmiş oluyor. yirmi üç bin yedi yüz on bir giriş, kırk iki bin çıkışımız var. Baki on sekiz bin üç yüz dokuz, yani on sekiz bin liralık bizim alacağımız bulunuyor. Çünkü servis işlemlerimiz burada daha fazla tutarlı, aldığımız ödemeler daha az burada. Yani dolayısıyla on sekiz bin liralık bir, e, alacağımız bulunuyor. Kasada bu şekilde. E, raporlamasını yine aylık rapor olarak veya yıllık rapor olarak burada otomatik olarak seçebiliriz. Veya nakitleri sadece kredi kartlarını, havaleleri yine sadece bugün olarak da görüntüleyebiliyorum. Bugün için işlemimiz olmadığı için görüntülemedi. Mesela bu hafta diyelim, bu ay diyelim veya bu yıl diyelim, havale hiçbir giriş olmamış. Nakit olarak veya kredi kartı olarak mesela bu haftalık ne ödeme alınmış? on altı bin yüz liralık bir kredi kartı ödemesi alınmış olarak burada görüntüleyebiliyorum. Bize burada sonuçları vermiş oluyor. Mesela işlem tipinde de sadece servis işlemlerinde burada görüntüleyebiliyoruz. Yani kasa, e, kısaca böyle özet bilgilerimizi görüntüleyeceğimiz bir alan. Bunu da kapattığımda zaten bir Excel'i göster butonumuz var. Excel'i gösterdiğimizde herhangi bir işlemimiz yok. Burada Excel içerisinde sistemi tekrardan çalıştır diyorum. Veri tabanı yolunu değiştirme gibi butonumuz var. Bu veri tabanı yolunu değiştir ne işe yarıyor? Programı ilk kurduğunuzda, giriş yaptığınızda program size veri tabanının yolunu sormuş oluyor. Eğer programı satın alırsanız zaten burada service d b nokta d b e, veri tabanı dosyası var. Bunu bilgisayarınızda herhangi bir yere atıyorsunuz. Attığınız zaman zaten veri tabanı yolu değiştir diyeceksiniz. Daha sonra o dosyanın mesela otoservis sistemi içerisinde bunu tekrardan çift tıkladığım zaman onu bize seçmiş oluyor. Tamam diyorum. Herhangi bir sorunumuz olmuyor. Yani her, her girişte sormuyor. Tek seferlik olarak soruyor. İlk kurduğunuzda zaten programı açmadan önce size sormuş olacak. Ama yine hatalı seçtiyseniz buradan gelip tekrardan bunu değiştirebilirsiniz. Veya o dosyayı başka bir yere attıysanız onu da değiştirebilirsiniz. Access veri tabanı olduğu için bu dosyayı herhangi bir yere atabilirsiniz bilgisayarınızda. Bu şekilde yani programımız aslında çok kullanışlı bir program oldu. Bütün kayıtları kabul edip onaylı kayıtları burada görüntüleyebildiğimiz veya kasa detaylarında günlük olarak da görüntüleyebildiğimiz bir sistem olmuş oldu. Eğer sisteme sahip olmak isterseniz yine açıklamalar kısmında, aşağıdaki alışveriş kısmında programın linkine ulaşabilirsiniz. Ayrıca kodlarını da gizlemiyorum. Gizlemediğim için de tekrardan siz de girip kodlarını da kontrol edebilirsiniz. Eğer bu işlere, bu sistemleri yapmaya meraklıysanız onları da inceleyebilirsiniz. Kendinize göre programları da geliştirebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.